Yukarıdaki kareli düzlemde verilen ABC üçgeni için P noktası ile aşağıda verilen noktalardan hangisi belirttiği doğru çizildiğinde ABC üçgenin alanını iki eş parçaya böler. O zaman şöyle yapacağız. Bakın L'den çizdiğimizde deneyebiliriz. Bakın çiziyoruz. P noktasını birleştirdik. Tabanlarımız aynı olduğu için alanlar da tabanlarla ilişkili olduğu için aynı olmak zorunda olacak. Yani doğru cevabımız C. Mavi üçgenin alanı 6 santimetre kareymiş. Ben her birine K dersem burası K olsun, burası K olsun, burası da K olsun. Şuradaki yüksekliğimiz de K olmuş olsun. Yükseklik çarpı taban bölü 2 ifadesi kime eşit? 6'ya. Buradan K'nın karesi ne olacak? 4 olacak. Demek ki bir tane birim karenin alanı 4'müş. Tamam mı? Burası 4. Şimdi kırmızıyı hesaplamaya çalışalım. Şimdi öncelikle şuradaki üçgeni oluşturmak için birleştirdim. Bu birincisi. İkincisi ise şuradan bir üçgen oluşturacağım. Şurayı çizdim. Aynı şekilde şurayı birleştirdim. Burada bir üçgen olmuş oldu. Şimdi şurayı devam ettirirsek, bakın devam ettirirsek burada bir dikdörtgen oluşturmaya çalışacağım. Bakın şurası da dikdörtgen olmuş oldu. Şimdi şöyle olsun. Şurayı da birleştirelim. Şimdi buradaki kırmızı alanları hesaplamaya çalışalım. Şimdi burası 1, 2, 3. 1, 2, 3. 3 çarpı 3, 9. 9 bölü 2 olmuş olacak burası. Şimdi 1, 2, 1, 2, 3. 3 çarpı 2, 6. 2'ye böldüğümüzde burası 3 olacak. Burası 1, burası 2 olduğu için burası 1 olacak. Şimdi 1, 2, 3, 1, 2, 6. Burası 6 olacak. Şimdi burası 1, burası 2 olduğu için burası da 1 olacak. Şimdi burada yüksekliğimiz bakın dışarıdan olabilir çünkü geniş açı. Burası nedir? 1 diyelim. 1 çarpı tabanımız ne olacak? Bakın 1, 2, 3, 3 olacak. Burası da 3 bölü 2 olmuş olacak. Şimdi 3 bölü 2 ile 9 bölü 2'yi topladığımızda 6. Bir kere 6'mız var. Buradaki 1'i saydık, 1'i saydık. Ortadaki 6'yı saydık, 3'ü saydık ve 1'i saydık. 7 olacak, 10 olacak, 11. Burası ne olacak? 17. Şimdi 17 ile 4'ü çarptığımızda cevabımız ne olacak? 68 olmuş. Bir çiftçinin oğlu babasına dik üçgen şeklindeki tarlanın alanını sorduğunda babası şu şekilde cevaplıyor. Önce bir dik üçgen çizelim. Şöyle bir dik üçgen şeklinde tarlamız varmış demek ki çizdik. Şimdi en kısa kenarı ortanca kenarından 70 metre kısaymış. Mesela ortanca kenarı x ise buradaki kenarımız da x eksi 70'miş. Tamam.
Şimdi kısa en uzun kenarı ortanca kenardan 20 metre uzunmuş. Yani buraya ne yapacağız? 20 metre ekleyeceğiz. X'e burası x artı 20 olacak. Bu tarlanın alanı kaç metre karedir demiş. Önce burada Pisagor bağıntısı yapacağız ama özel üçgeni gördük ya. Mesela biz x yerine 150 yazdığımızda burası ne olur? 80 olur. Burası ne olacak? 170. Bu da 8, 15, 17'nin 10 katı. Özel üçgen olduğu için x'imiz 150 olacak. Peki 150 çarpı 80 bölü 2. Hemen yazalım. 150 çarpı 80 bölü 2. Burası ne olacak? Bakın 40 olacak. Burası komple ne oldu? Yani şurası çarptığımızda 6000 oldu. Peki bu ifade neye eşit? 6 çarpı 10 üzeri 3'e eşit. Şıklarda C şıkkında. Şimdi daha net görülmesi için bir köşeyi şuraya büyük bir şekilde çizelim. Levhanın bir köşesini çizelim ki beyaz levhayı bulup güzel bir şekilde sonucu elde etmeye çalışalım. Eşkenar üçgen olduğu için burası 60'tır. Tamam. Şimdi o zaman şöyle yapacağız. Bakın şurası 3 kök 3'müş. Burası 3 kök 3. Aynı şekilde buradan çizdiğimizde iki eş parça bölünecek. Şimdi şurası nedir? 3 kök 3. Tabii biz 90 derece olarak birleştirdik. Burası nedir? 30'dur. 30'un gördüğü 3 kök 3 ise 90'ın gördüğü 6 kök 3 olacak. Peki 60'ın gördüğü kök 3 katından burası 9 olacak. Demek ki burası da 9 olmuş olacak. Yani şöyle bakın şuradaki çizdiğimizde burası 9 olacak ya. Aynı şekilde burası da 9 olmuş olacak. Aynı şekilde burayı çizdiğimizde burası da 9 olmuş olacak. Şimdi o zaman bir kenarı 54'tü ya, 54'ten 18 çıkardığımızda beyaz levhanın bir kenarını bulmuş olacağız. Yani bu da ne olacak? 36 olacak. Bu şu demektir. Tüm alandan beyaz levhanın alanını çıkartırsan kırmızıyı bulursun. Hemen hesaplayalım. 54'ün karesi çarpı kök 3 bölü 4 ifadesi tüm alandır. Eksi beyaz levhanın alanı ise 36 çarpı kök 3 bölü 4. Tabi bu karesi olacak. Buradan gerekli işlemler yapıldığında cevabımız ne olacak? 405 kök 3 olacak. Yani şöyle yapabiliriz aslında burada. Kök 3 bölü 4 parantezini aldığımızda işlem daha kolay olsun diye 54'ün karesi eksi 36'nın karesi oluyor. İki kare farkından bakın 54 eksi 36 çarpı burası da 54 çarpı 30 artı 36. Bunların farkı ne olur? Şimdi burası 4 olsa 40 olacak. 14 yani 18 olacak. Burası ne olur? 90 olmuş olacak.
Şimdi burada sadeleştirme yapalım. Direkt 2'ye böldüğümüzde 4'ü, burası 2 olacak. 2'ye böldüğümüzde 9 olacak. 2'ye böldüğümüzde 1, 2'ye böldüğümüzde 45 olacak. Yani 9 ile 45'i çarptığımızda 405 olacak. Yani kök 3'ümüz de var zaten. Doğru cevap. Şimdi bunlar eş olduğu için alanlar da birbirine eşittir. Ortak olan kısmı A diyelim. Demek ki şuradaki alanımız ile şuradaki alanımız birbirine eşittir. Yani 17 artı 4 ne olacak? 21 olacak. Bir de artı A'mız var. Kime eşit? A artı X'e eşit. A'lar yok olursa X'imiz ne olacak? 21. Şimdi eşkenar üçgen olduğundan dolayı tüm alandan buradaki kırmızılı olan üçgenlerin alanını çıkaracağız. Şimdi 96'nın karesi çarpı kök 3 bölü 4 tüm alan olacak. Eksi diyelim. Şimdi burası 90 derece, burası 60 derece ya. Burası da ne olacak? 30 derece olacak. 30'un gördüğü 16 ise 60'ın gördüğü ne olur? 16 kök 3 olacak. O zaman bizim 16 ile 16 kök 3'ü çarptığımızda 2'ye böleceğiz. O zaman burası ne olur? 16'nın karesi kök 3 bölü değil mi? 2 olmuş olacak. Bu birincisi. İkincisi ise aynı şekilde burası da 60 olduğu için burası 90 derece olacak. Burası da 30 olacak. Yine aynı şekilde 30'un gördüğü 24 ise 60'ın gördüğü 24, bakın 24 kök 3 olmuş olacak. Aynı şekilde burası da 24'ün karesi kök 3 bölü 2 olacak. Tamam. Şimdi burada gerekli işlemleri yapacağız. Her iki tarafın 32 parantezini, hatta 32 kök 3 parantezini alırsak şöyle yapalım. 32 kök 3 parantezini aldığımızda burada ne kalacak bu şimdi? 72 kalacak. Diğer tarafta eksi 4 kalacak. Yan tarafında 9 kalmış olacak. Bu da bize işlem yaptığımızda 1888 kök 3 cevabını vermiş olacak. Yani E şıkkı. Şimdi son durumda oluşan sarı ve kırmızı üçgenlerin alanları eşitmiş. Yani burası A ise burası da A'dır. Üçgenler direkt olduğu gibi yapıştırılmış. O zaman demek ki burası 5 olmuş olacak. Şuradaki 5. Şimdi o zaman burası tamamıyla neydi? X'ti. Buraya ne kalacak? X eksi 5 kalacak. Şimdi şurası 6 ise şurası ne olacak? 6 olmuş olacak. Burası 12 ise tamamı. Buraya da 6 kalacak. Şimdi ilk durumda o zaman biz buraya ne diyelim? B diyelim. O zaman demek ki 6 ile x eksi 5'in çarpımıyla alanlar eşit ya. 6 ile 5'in çarpımı eşittir. O zaman burası 6 çarpı 5. 6'lar giderse x'imiz buradan ne olacak? 10 olacak. Doğru cevap A şıkkı olacak.
Şimdi yukarıdaki verilen tanıma göre yapın demiş. Yapalım. Şimdi S1'den başlayalım. Şimdi yukarıdaki verilen tanıma göre yaparsak S1'den başlıyoruz şimdi. 6'yı pay kısmına yazıyoruz. Tamamı demek 10 demektir. Bu birincisi. Yani 6 bölü tamamı 10. Peki şurası 4 bölü, bakın 4 bölü tamamı ne olacak? 12. Bu birincisi. Aynı şekilde S2'ye bakalım. S2 için de neredeyse ki burada. Yine 4 bölü 10 olacak değil mi? Burası yine 4 bölü 10 olacak. Diğer kenarı 5 ise yani 5'in tamamı, yani buradaki LM ne olacak? 9. Demek ki burası 5 bölü 9 olacak. Peki aynı şekilde S3 için bakalım. Şimdi burada yine şunu düşünebiliriz. 6 var değil mi? 6 var. 6'yı pay kısmına yazıyoruz. Tamamı ne olacak? 12 olacak. Çarpı. Burada 3 var. 3'ü yazıyoruz. Tamamı ne olacak? 9 olmuş olacak. Şimdi burada tabii çarpı a'larımız da var. Onu unutmayalım. Şimdi burayı düzenlersek ne olur? Bunları sadeleştirdik 2 oldu. Bunları sadeleştirdik 2 oldu. Yani burası 1 bölü 5 oldu açıkçası. Burası da bakın şöyle 2'ye böldüğümüzde 2, 2'ye böldüğümüzde 5, 5'ler gider. Burası da 2 bölü 9 olmuş olacak. Aynı şekilde burayı sadeleştirdik 2 oldu. Yani burası da 3 bölü 18 olmuş olacak. Hatta bir daha sadeleştirirsek 1 bölü 6 olacak. S1'imiz neymiş? 1 bölü 5'miş yazdık. S3'ümüz 1 bölü 6'ymış yazdık. Bölü S2 demek 2 bölü 9 demektir. Paydasını eşitlediğimizde burası 1 bölü 30 olacak. Burası 2 bölü 9 olacak. Şimdi birinciyi aynen yazdık. 1 bölü 30. İkinciyi ters çevirdiğimizde 9 bölü 2 olacak. Yani burası ne olacak? 9 bölü 60 olacak. 3'e böldüğümüzde 3, 3'e böldüğümüzde burası ne olacak? 20. Demek ki cevabımız 3 bölü 20 olan E şıkkı.